İnsan şu dünya hayatında zaman zaman ızdırar hali yaşar. Izdırar hali sebeplerin bittiği nokta. Izdırara şöyle bir örnek verilebilir. Mesela e, gemi e, diyelim fırtınaya yakalanmış, hatta parçalanmış ve diyelim kişi e, gemidekilerden birisi ancak kırık bir tahta parçasına tutunabilmiş. O haliyle Allah'a iltica ediyor. Bu gibi durumlar ızdırar halidir. Sebeplerin bittiği noktadır. Emmen yucibul muttarra izâ da'ahu. İşte mustarın duasına kim icabet eder? Allah'tan başka icabet edecek yoktur. Anlatılır ki biraz önce anlattığım tarzda birisi bir gemi faciasında kurtulmuş ama okyanusta kaza olduğundan böyle ıssız bir adaya çıkabilmiş. Adada yaşayan tek bir insan yok. Robinson Crusoe gibi bir miktar orada tek başına yaşıyor. Ve gemiden karaya vuran tahta parçalarıyla kendine bir kulübe yapıyor. Avlanarak veya bitkilerden bir şeyler elde ederek o şekilde hayatını devam ettiriyor. Allah'a da inanan birisi. Bir gün yağmurlu bir hava, gök gürlüyor, şimşek çakıyor, yağmur yağıyor. Böyle bir ortamda avdan dönerken işte bir şimşek çaktığını görüyor ve yıldırım kendi kulübesine, tahtadan yapılmış kulübesine isabet ediyor. Ve alev alıyor, yanmaya başlıyor. Uzaktan bunu görüyor, bayağı bir telaşlanıyor ve Allah'a adeta naz makamında, <laughs> Ya Rabbi diyor, ben orada yaşıyordum, benim evimi yaktın, başka bir şey bulamadın mı? İtiraz değil ama bir naz makamında böyle bir ifade kullanıyor. Ve e, çaresiz bir vaziyette seyretmekten başka yapacağı bir şey yok. Ancak bir de görüyor ki bir miktar sonra oraya bir gemi yanaşıyor. Ve böyle el sallayarak kendi varlığını hissettiriyor. Gemidekiler geliyorlar ve onu kurtarıyorlar. Geminin kaptanı diyor ki aslında diyor burası güzergahımız değil. Ama uzaktan bir dumanın çıktığını görünce merak ettik ve o şekilde geldik. İşte Allahu Teala onu vesile yapmış, o yıldırımı ve o şekilde onun kurtuluşu bununla gerçekleşiyor. Ama bayağı celalli bir tecelliyle gerçekleşiyor. Ayette şöyle geçmekte: ve izâ messel insâne durru, insana bir zarar dokunduğunda de'ana, bize dua eder. Licenbihi, yan yatarken, ev gaiden, oturduğu yerde, Ev gaimen veya ayakta bize dua eder. Felemmâ keşefnâ anhu durrahu, fakat biz ondan sıkıntısını giderdiğimizde merra keellem yed'una ila durrin messe, sanki kendisine dokunan sıkıntı için bize dua etmemiş gibi geçer gider. Bu insanın zaaflarından bir tanesi. Yani diyelim yine e, gemi faciası, denizde facia örneğinden devam edecek olursak, böyle bir durumda e, gemi adeta böyle bir fındık kabuğu gibi denizde gel gitler yaşıyor. Battılar, batacaklar. İnsanlar o anda çok samimi bir şekilde aman ya Rabbi bizi kurtar derler. Ve eğer bizi buradan kurtarırsan istediğin gibi kul olacağız. Bayağı bir söz verirler. Allah onları kurtardığında ayette bu anlatılıyor. Karaya çıktıklarında insanların çoğu eski günah hayatına yine devam eder. Ve Kur'an-ı Kerim bir ayetinde, hatta iki ayet Yunus suresi yirmi iki ve yirmi üçte bunu bize şöyle anlatıyor. Huvellezî yuseyyirukum fil berri vel bahr. Sizi karada, denizde seyr-i sefer ettiren O'dur, Allah'tır. Hatta izâ kuntum fil fulk. Hatta siz böyle gemilerde, gemide olduğunuzda ve cerayne bihim bi rihin tayyibe ve hoş bir rüzgar o gemiyi yürütüyor. Ve ferihu biha, insanlar da o hoş rüzgarla ferahlanmış, keyiflenmiş vaziyette. Caetha rihun asıf derken bir kasırga rüzgarı ona isabet ediyor. Ve caehumul mevc min kulli mekan, her mekandan, her taraftan dalga onlara geliyor. Ve zannu ennehum uhita bihim, ve her taraftan kuşatıldıklarını artık anlıyorlar. Zannı galiple bunu fark ediyorlar. Da'avullah muhlisine lehu'd-din, ve böyle bir hengamede dinde gayet samimi bir şekilde ta içlerinden gelerek Allah'a dua ediyorlar. Leynen ceytena min hâzihi lenekûnenne mineşşâkirin, ve diyorlar ki Ya Rabbi bu durumdan bizi kurtarırsan elbette şükredenlerden olacağız. Felemmâ encâhum, vaktaki Allah onlara necat verdi, kurtardı, karaya çıkardı. İzâhum yebgûne fil ard, bakarsın ki bigayril hak, haksız bir şekilde yeryüzünde isyan ve tuğyanlarına devam ediyorlar. Ya eyyühen nas innema bagyukum ala enfusikum, ey insanlar sizin bu tarz taşkınlıklarınız ancak kendi aleyhinize, aleyhinizedir. Meta'al hayati dünya, Dünya hayatının bir metaı, onu elde edersiniz. Geçici bazı şeyler. ثُمَّ اِلَيْنَا مَرْجِعُكُمْ. Sonra dönüşünüz bizedir. فَنُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Biz sizler neler yapmışsanız bunları tek tek size haber veririz. Benzeri bir durum uçak kazası. Yani diyelim uçakta insanlar e, giderlerken tribülans durumları olabiliyor. E, ve böyle bir durumda insanlar gerçekten çok büyük bir heyecan e, yaşıyor. Hatta derler ki düşmekte olan uçakta ateist kalmaz. O anda herkes Allah der ve Allah'a iltica eder. Veya deprem zamanı gibi zamanlar yine insanların Allah'a iltica ettiği zamanlardır. Ama bütün bu gibi durumlar evet bizi Allah'a yönelmeye sevk ediyor. Allah'a yönelmek böyle zor durumlarla sınırlı olmamalı. İnsan rahat gününde de derinden, samimi bir şekilde Allah'a yönelmeli. Bir başka ayette şöyle bildirilmekte. وَاَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ. Sizden birine ölüm gelmezden önce size rızık olarak verdiklerimizden infak edin. İşte ölüm geliyor. Feyagul, o zaman kişi diyor ki Rabbi, ya Rabbi, levla ahharteni ile ecelin garib. Beni yakın bir müddete kadar geciktirsen de feessaddaga, sadaka versem ve ekum minas salihin, salihlerden olsam demenizden önce işte size rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda infak edin. Yani şuna hepimiz inanmaktayız. Bir gün gelecek, ölüm bizi bulacak. Şu an hayatta olan kimseler olarak önümüzde fırsatlar var. Ama ölüm geldiğinde artık geriye dönüş yok. Allahu Teala bu noktayı bize hatırlatıyor ve elimizde imkan varken değerlendirmemiz gerektiğini bildiriyor. Ve bunu yapabilmek elbette akıllılıktır. Yoksa ileride bu fırsatlar insanın eline geçmeyecektir. Ve bir ayet ise şöyle bildiriyor bize. Ve yed'ul insanu bişşerri duaehu bil hayr. İnsan hayra dua eder gibi şerre dua eder. Ve kânel insanu acule. Doğrusu insan çok acelecidir. İnsan hayra dua eder gibi şerre acaba nasıl dua eder? E mesela bazen şöyle olabiliyor. E diyelim ki e, anne çocuğunun bazı yaramazlıklarını gördü, çocuğuna beddua ediyor.
Allah canını alsın diyor. Ağzından böyle bir ifade çıkıyor. E bu çok tehlikeli bir ifade. Ve anne böyle ifadeler kullanmamalı. O anda Azrail gelse alayım mı dese kadın belki diyecektir ki onun canını alma, benim canımı al. Ama dilinden böyle ifadeler çıkabiliyor. Ve bir nevi belasını istiyor bazı insanlar. Ve ona göre, isteklerine göre de bir takım neticeler meydana geliyor. Ben bir arkadaşımdan dinlemiştim. Demişti ki annemin dedi on bir on iki yıl çocuğu olmamış ve Allah'a şöyle dua etmiş. Ya Rabbi, ölü de olsa bana çocuk ver. Ve iki tane çocuk veya üç tane, iki üç tane çocuk ard arda doğuyor ama her birisi ölü. Kadıncağız duasını bu defa değiştirmiş ve demiş ki Ya Rabbi, hayırsız da olsa canlı ver. Ve abim diyor dünyaya gelmiş, anama hala çektirir diyor. Sonra diyor ben dünyaya gelmişim, benimle ilgili bir şey dememiş, elhamdülillah iyiyim demişti. Halbuki bu kadın daha işin bidayetinde Ya Rabbi bana hayırlı evlat ver dese çok akıllıca bir dua yapmış olurdu. Yani demek ki insan dua ederken neyi istediğini de fark etmeli ve o şuurla Allah'tan istemeli. Ve e, ayette şöyle geçiyor. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ İnsanlardan bir kısmı şöyle dua eder. Rabbena atina fid dünya. Ey Rabbimiz bize dünyada ver. Ve mâ lehu fil âhireti min halak. Bunların ahirette bir nasibi yoktur. Yani bunlar in hiye illa hayatuna dünya diyor adeta. Varsa da yoksa da dünya hayatımız, dünya hayatının saadetini istiyor. Halbuki devamında nasıl dua etmemiz gerektiği bize bildirilmiş. Ve minhum men yegul, bir kısmı ise şöyle dua eder. Rabbena atina fid dünya hasene. Allah'ım dünyada bize güzellik ver. Ve fil ahireti hasene. Ahirette de hasene, güzellik, iyilik ver. Ve gina azaben nar. Ve cehennem azabından bizi koru. Bu çok muhteşem bir dua. Hem dünyada iyilik hem ahirette iyiliği istemek akıllıca bir dua. Çünkü biz sadece dünyevi bir varlık değiliz. Dünya günlerimiz eyyamen madudat, sayılı günlerdir. Ama devamında bitmeyecek ebedi ahiret alemi var. Onu, o alemin de hayrını burada kazanacağız. Bunu da dualarımızda bu şekilde isteyeceğiz. Zaten bunu namaz kılan kişiler e, her namazda tahiyyata oturduklarında istiyorlar. Tahiyyatta okuduğumuz dualardan birisi budur. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ya Rabbena, bize dünyada bir iyilik, ahirette de bir iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.